Canım hoş geldin, nasılsın?
İyiyim.
Çok yaşa.
<laughs> Oha, nasıl bildin?
Başın sağ olsun bu arada.
Ne?
Dayın öldü.
Oha evet, beş yıl önce ölmüş. Nereden bildin ya?
O değil, diğer dayın, Rasim dayın az önce öldü.
Ne?
Ee, bir kısmetin var, bir davette tanışacaksın ve ölene kadar birlikte olacaksınız. Güzel bir aşk geliyor galiba.
<laughs> Ciddi misin?
Evet ama çocuk seneye ölüyor zaten. Çok da bir anlamı yok gibi. Ee, babanın adı Kadri mi?
Oha evet.
Ee, iki tırın arasında kalıyor baban.
Ne? Ölüyor mu?
Yok, e, tır almak istiyor. E, bir iki tane tır beğeniyor ama hangisini alacağına karar veremiyor.
Ha.
Ölüyor tabii lan salak. Aa, sağlığına dikkat etmediğini görüyorum.
Evet biraz.
Evet, akciğer kanseri olmuşsun çünkü.
Aa bu ne ya? Gidiyorum ben. Allah kahretsin. İçimi karardı.
Şunu al. E, sana lazım olacak.
Bu ne?
Pamuk. Gerçi dön arkanı bir. Bu sana yetmez. Sen bunu al, tamam mı? Al, kapıdan çıkınca lazım olacak çünkü.